Merhaba arkadaşlar, ben İrem Ablay, İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım 4. sınıf öğrencisiyim. Lise mezuniyetime bir yıl kala aldığım bir kararla İletişim Fakültesi'nde olmak istedim ve bu kararım Türkiye'nin en köklü iletişim fakültelerinden birisi olan İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'ni seçmemle sonuçlandı. Bugünse kararından asla pişmanlık duymayan birisi ve mezuniyetine bir iki ay kalmış birisi olarak karşınızdayım. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin bana kattığı en önemli değer hiç şüphesiz heyecan diyebilirim. İlk gün kapısından girerken duyduğum heyecan bugün çıkarken bile hala devam ediyor benim için. Tecrübeli öğretim üyeleri, bünyesinde benim de bulunduğum Ajans İstanbul İletişim, Radyo İletişim, iüwebtv ve İletim Gazetesi gibi birçok uygulama birimiyle 4 yıllık koskoca bir deneyim sizleri bekliyor diyebiliriz. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde alacağınız derin teorik bilginin yanı sıra bahsettiğim uygulama birimlerinde haber yazmaktan halkla ilişkiler projesi tasarlamaya kadar birçok mesleki bilgiyi edinebilir ve bu sayede girmek istediğiniz sektöre 1-0 önde başlama imkanı da bulabilirsiniz. Örneğin benim içerisinde bulunduğum Ajans İstanbul İletişim bünyesinde çeşitli etkinliklerin planlaması, yönetilmesi, içeriğinin oluşturulması, sosyal medya hesaplarının yönetimi ve halkla ilişkiler projesi tasarlama gibi birçok konuda faaliyet göstermemizi sağlayacak şekilde hayatımıza devam ediyoruz burada, eğitim hayatımıza. Ve birçok sektörde karşımıza çıkabilecek zorlukları aslında öğrencilik yıllarında deneyimleyerek daha önde bir başlangıç sağlayabiliyoruz. Şu an kafa karışıklığınızı ve endişelerinizi anlayabiliyorum. Bu sebeple size 4 yıl sonrasından seslenmek istiyorum. İstanbul Üniversitesi binasıyla, kaynaklarıyla, hocalarıyla, dersleriyle ve varlığıyla 1453'ten beri koskoca bir tarihi barındırıyor içerisinde. Sizi de bu tarihin bir parçası olmak için aramıza bekliyoruz.